Selamlar arkadaşlar. Böyle bir kayamız vardı, kestik. Gördüğünüz gibi hüsran. Çok fireli. Hem de öyle böyle değil. Yani bundan aldığımız tesbih kayının parasını işçilik mişçilik bilmiyorum da herhalde kurtarmaz diye tahmin ediyorum. Ancak kayının parası çıkacak. Yani işçilik bedavaya gelecek. Öyle bir fireli malzeme. İşte bu kaya isteyen arkadaşlara duyurulur. Abi malzeme gönderin işleyelim diyeceğiz ama içinden böyle Samanyolu galaksisi gibi her şey çıkabiliyor. Karşınızda her şey bitebiliyor. Bakın çatlağı vardı bunun burası. Usulca kırdık. Bunu ben kırdıydım herhalde. Bunu Raif abi kırdı diye hatırlıyorum. Abi malzeme bu kaya. Yani elinize böyle sıfır kayadan orijinal bir tesbih istiyorsanız bizim burada neler çektiğimizi, ne kadar meşakkatli olduğunu görün istedim. Şöyle bir video atayım dedim. Bakın şu kenarı mesela şöyle bildiğiniz Ege Denizi'nin kıyıları gibi girintili çıkıntılı. Gel buradan tesbih yap çıkar. İşte uğraş. Bir sürü emek var burada.
Çamur çıktı içinden.
Çamur, toz, toprak, taş, kedi, köpek her şey çıkabiliyor. Bir dinozor çıkmadı. Yakında bizdeki bu şanslı o da denk gelir. Bakacağız nasıl olacak, nasıl bitecek. Buradan kaya isteyen arkadaşlara duyurulur. Kaya niye pahalı? Buyurun işte. Bunların arasından tespih çıkaracağız da ucuz. Var arkadaşlar ucuz. Litvanya, yurt dışı. Eritme, pres, mügellef. Ondan sonra sitik. Öyle plastiklerden istiyorsanız var. Orijinal kaya istiyorsanız da işte böyle malzeme. Görün neler çektiğimizi, nelerle uğraştığımızı. Ya.